Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugünkü videom arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan YouTube'a döndüm arkadaşlar. Şöyle bir büyük bir alkış alalım yani. Ee, uzun zaman oldu biliyorum. Ee, tekrardan dönüyoruz arkadaşlar. Haftada videolara gelmeye devam edecek durmaya çalışıyorum. Şimdi yine bir e, tepki videosuyla beraberiz. Ah niye? Kaplan Bey adlı kanalın bugün videolarını izleyeceğiz. Şu anda görüyorsunuz. Aa, güzel videolar var bu arada. Bakalım nasıl bir videolar var. Ben birkaçını izledim ve sizlerle birlikte tekrardan izleyeceğiz arkadaşlar. Siz ilk defa izliyor olabilirsiniz. Bu arada Kaplan Bey benim arkadaşım oluyor. Instagram'da da daha önce tanışmışlığımız var arkadaşlar. Ee, onun kanalının linkini yorumlara sabitleyeceğim. Aynı şekilde diğer videolarda da yaptığımız gibi diğer arkadaşlarım. Öyle yani alt taraftan benim kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşımızın kanalına da e, gidip göz atıp isteyen abone olabilir, olmayabilir. Sizin kararınız. Tabii ben de öyle. Hadi videolara geçelim. Bu arada en popüler videolar. Kanala abone ol, like at, videoya geçelim. Evet, artı on sekiz şeyle izlersen ne olur?
Ve bu videoyu beğendiğin zaman Necmi çok mutlu olur, beğenmez isen üzülür, hem abone olup hem videoya like attığın zaman da seni çok sever.
Devamını getirin video. Anlarsınız. <laughs> Zaten en popüler videolardan bulabilirsiniz. Aha, bu arada çekiliş varmıştı ya. Tüh. Ama ta ne zaman neymiş? Roblox. Ben oynamıyorum ya. Oynayanınız var mı bilmiyorum da. Oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Şarkı güzeldi bu arada. Adı neydi ya şarkının? Onu bana Instagram'dan yazarsan seni etiketlerim ben. Yayıncı gibi olduk arkadaş. Roblox on beş yaşındaymış. Acaba annem kızar mı? Gir bakalım kızacak mı? Öpecek öpecek. Ne oldu? Duygularım yalan oldu. Ha, sensör var, sıkıntı yok. Telif yemeyelim YouTube'dan da, aman aman. Bu niye yamuk duruyor lan?
Bu arada arkadaşlar vücut yaptık biraz. Spor yapıyoruz bildiğiniz üzere. Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız ya. Ben başta demeyi unuttum. Neyse ya, buraya kadar izliyorsunuz zaten. Gerek yok ya. Siz takip edersiniz zaten. üç bin cicik bir takipçimiz var ya. Oha, ne bu lan? O zaman niye olmaz? Dön dön. Dön biraz daha dön. Sıçtım. <laughs> Oha oha. Adam yamuldu. Sürekli kızlara bak be diyor. Sapık lan bu. Gidiyor. Bu video niye bu kadar izlendi ya? Allah Allah. İzleyenlere soruyorum. dört yüz bin kişi niye izlediniz? Cevap yok tabi. Çünkü yayında değiliz. <laughs> Nasıl bir espri yapıyoruz ya? Gecenin saat kaçı? Bu arada arkadaşlar gece üçte video çekiyorum ya. Düşün ya, gece üç ya. Şuna bak. Yuh. Müziğe konsantre olamıyoruz. <laughs> Eliyle geri çekiyor. Bu kim? Bu kim lan? Babası herhalde. Aha. Bilgisayar çöktü herhalde. Yaktım senin yüzünü. Saçlarım dağınık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gece çektiğim için sonra saçımı karıştıramıyorum. Bu aralar saç yapmıyorum.
Yo, almışım. <laughs> Nokta com nedir ya? <laughs> Hadi ye.
It was at this moment that he knew.
Ne oldu?
He fucked up.
Ah, bu da yedi dayağı. Çat çu çat. Bu arada bu videoda arkadaşımız on bin abone olmuş. on bin abone de büyük bir şeref yani arkadaşlar. Bu arada YouTube'daki aa şu çocuk bin abone olmuş, şu çocuk iki bin abone olmuş. Bunlar büyük rakamlar yani. iki bin abone, beş bin, on bin, yüz bin, bir milyon. Büyük aboneler yani benim gözümde. Mesela bir çocuk YouTube kanalı açıyor, yüz abone oluyor. O da büyük bir başarı yani. yüz abone bile yani. Abone yani yüz abone. Onu bazen biz la diyoruz hadi bugün yüz abone gelse ne güzel olur falan diyoruz ama gelmiyor maalesef. <laughs> Öyle yani. Ee, diğer videolarımızdan hangisine geçelim? Bu arada ben videoyu geçeyim. Diğer videoda görüşmek üzere. Okulda osurursan ne hissedersin gibi bir tarzda.
Selam, bu Necmi bu videoyu beğendiğin zaman Necmi çok mutlu olur, beğenmez isen üzülür. Hem abone olup hem videoya like attığın zaman da seni çok sever.
Aynen. Siz de videoyu beğenin, kanala abone olun, like atın. Şuraya bir efekt koysak mı ya? Ya da boş verin ya. Gözüm sulandı ya. Şu kamera ışıklandırma çok pis geliyor arkadaşlar bu arada. Ondan gözüm sulanıyor olabilir. Kusura bakmayın yani. Sabah çeksem daha az aydınlık olduğu için sağdan soldan. Şu an net bir taraftan geldiği için sıkıntı yani. Ben Ten. Bu arada arkadaşlar ben Ben ten manyağıydım çocukken. Burada size bir spoiler olsun. Ben ten'i acayip izlerdim. Benim suluklarım, çantalarım, kıyafetlerim hep Ben ten'di bir zaman. <laughs> Niyeyse Ben ten'e tatkındım ya. Transformers da öyle. O da acayip Transformers manyağıydım. İkisi arasındaydım bu arada. Ondan sonra Samurai Jack oldu. Böyle kaldı. <laughs> Ortaokul çok sıkıcı. Ortaokuldayken ben hep sıkılıyordum. <laughs> Lisede hiç sıkılmadım niyeyse. Çok eğlendim. Ben otobüstüm. Ben otobüsüm bu arada. Ben otobüstüm dedim. Kusura bakma. Namık Kemal Lisesi. Yok ben de transitim ya.
Hmm. Güzel şarkı. Bunun adı neydi lan? Ben bunu daha önce bir yerde kullandım. Gece gece ne yapıyoruz ya? Ya ben bir koltuk alacağım ya, az kaldı. Çok az kaldı, koltuk alacağım. Rahatsız ediyor bu beni. elli dakika sonra. Herkes anladı değil mi çocuklar? Çok güzel. Aslında hiçbiri anlamadı. Telefonu çıkarıyor. Çıkar da telefonunu hoca alsın. Bize bir aramaya geldi, ben tak diye bıraktım. Bırakmasaydım öperlerdi. <laughs> iPhone on biri var bu arkadaşım. Ne oynuyor? Bu oyunun adı neydi ya? Call of Duty miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Aha, hoca duydu herhalde. Ben P U B G bile oynamıyorum artık ya. Nerede o eski günler ha? Oo, çok pis sıktı. İçinden geçti. Yürü be yürü. Ee, bombayı patlattı. Hani oğlum osturmadı bu okulda. Osturdu da biz mi geçtik? Onu sezer diye bakmadık ki. Siz bakıyorsunuz da ben bakmadım. Yakalandı. Anasına sövdü <laughs> adamı. Hayır hocam. Seni disipline gönderiyorum. Çabuk çık git. Hayır hocam yapmayın. Yaptım bile. Hmm. Kalk. Hop. Sıçtın oğlum, osturmak değil ki o. Sıradakilerin hepsini baydı. <laughs> Don söküldün hemen. <laughs> Güzel surat. Gülersin öyle. Bu arada o nasıl öğrenci lan, sakallı makallı? Yaşlanmış kel. Hoca yine. Hoca bayıldı. Bebe sıradan uçtu. <laughs> Uçuyorum lan diye. Osuruk gücü.
Maşallah gittin sen de. Dur yavaş.
Ben yine ölmedim ki.
Ki? Bunlar kim? Ha, son abone olanları şeyini koymuş yani. Bravo sana, güzel bir hareketti bu arada. Ah keşke biz de öyle bir şeyler yapabilsek yani. Şimdi abone olanlara bakıyorsun, abidik gubidik isimler oluyor bazen. Ee, nasıl diyeyim, küfürlü isimler de var yani arkadaşlar. Kanalınıza abone oluyorlar. Abidik gubidik isimler koyuyorlar ve sen onu videoya koyamazsın. Böyle yani. Bu arada arkadaşlar videolarımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim videoları. Kaplan Bey'e de çok teşekkür ederim. O demişti hani benim videom nerede diye. En sonunda çektim kardeşim. Senin de hashtag mi? Etotmail şeklinde bir şekilde etiketlerim YouTube'da. Hoşça kalın. Çok yakında Outlast'ın yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Belki bunun arkasını çeker miyim bilmiyorum ama yarına kaldı herhalde. Bunu hemen editleyip yayınlarım. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşmek üzere.